Hayır.
Ya yeter, Allah'ıma ekmeğime yeter. Ben canımdan bezdim ben.
Tamam tamam. Tamam yapma lütfen.
Ya biz de polis çocuğu, bu yaptığınız ne ya?
Yapma yapma ya. Yapma.
Ya kes!
elli altı elli dokuz merkez.
Ya. Ya abi lütfen ya.
Türkmenbaşı Mado önüne e, acil bir ekip, ekip istiyorum efendim.
Sen geliyorsun beni rahatsız ediyorsun. Hayırdır babam ya?
Akto üzerine.
Tamam tamam tamam.
Akto önündeyim, acil asayiş ekibi.
Yeter! Ben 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 var ya ben.
Hayır.
Ben başımı bir gün sizden belaya sokacağım. Ben bir gün
Lütfen lütfen dur. Evet yapma.
ya ya ben eşimle dışarı çıkmışım, gelmiş beni rahatsız ediyor ya.
Ama gerçekten bir şey yoktu ki orada ya.
Ya ben hırsız mıyım? Ben şerefsiz miyim?
Tamam, plakasını plakasını kapatmış bir vatandaş aldım,
Ben adi miyim?
Bir şey yoktu.
motosiklet.
Sadece şey egzozdan şey olmasın diye kapattık.
Ayrıca egzoz var. İleri geri konuşuyor efendim.
Sus sus. Ya ben ben
Şimdi soruyorum, kapatamazsınız ki, plakanızı kapatamazsınız. Kanunda yok o.
ya tamam, kanunda olmadığını
Karayollarının yirmi üç üç bir maddesine göre plakada oynama yapamazsınız. Plakayı değiştiremezsiniz.
biliyorum.
E, biliyorsunuz, yapıyorsunuz ama bak suç işliyorsunuz.
Biliyorum abi. Abi biliyorum ama ama ben buraya gelmişim.
Bunun kanun maddesinde yeri var.
Ben eşimle geziyorum.